Netle. Netleyince başlayacağım. Lütfen netler misin suratıma? Öncelikle. Tamam. Sonra başlayacağım. Şeyden çok korkuyorum ya, saatlerce konuşacağım ve net olmayacak diye. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Makyajımı yaptım. Böyle arka planımı süsledim. Kamerayı koydum. Tıpkı 2018-2019 yılındaymışızcasına bir tag videosu çekeceğim. 2024 manifest listemi sizinle paylaşıyorum. Bir de tabii ki arkasındaki düşüncelerim, mentalitem. Bence bu manifest dediğimiz şeyler nasıl çalışıyor ve nasıl çalışacak seneye benim için ve senin için. Bunları anlatacağım. Arkadaşlar şimdi farkındaysanız bu videonun ismini böyle 2024 hedefler listesi, 2024 planlar falan gibi bir şey koymadım. Çünkü ben son yıllarda yeni hedefler, yeni planlarımı böyle spesifik koyup kendime ekstra stres yaratmayı tercih etmiyorum. Şimdi ben şöyle bir insanım zaten, benim her zaman hayatta hedeflerim, planlarım falan oluyor. Ben günlük hayatımda zaten kendi üstüme yeterince geliyorum ve yeterince kendimi belli konularda pushluyorum. Ve sizi tanıdığım kadarıyla yani bu kanalın komünitesi de hep böyle insanlardan oluşuyor. Biz zaten kendimizi geliştirmek isteyen, hayatımızı daha iyi bir hale sokmak isteyen falan filan insanlarız. O yüzden ben bu yıl yeni yıla girerken böyle ayda 2 tane kitap bitirmek, haftada 3 gün spora gitmek falan gibi neyi neden istediğimi tam olarak bilemediğim, kök nedenine kadar buna neden ihtiyaç duyduğumu anlayamadığım ve başarması zor, beni strese sokacak hedefler koymak yerine ben bu seneye girerken hayatımı gözden geçirmek istiyorum. Birazcık daha hem büyük resimden hem de detaylara da ineceğim. Bakarak yani ben hayal ettiğim, ihtiyaç duyduğum hayatı kendime yaratıyor muyum? Bunu sorgulayacağım. Aslında ben neyin hayalini kuruyorum? Bunları düşünmek için birazcık iyi bir fırsat olarak değerlendireceğim. Şimdi manifesting, çekim yasası falan filan deyince benim mentalitem ve son zamanlardaki araştırmalarım, kendi hayatımdaki deneyimlerim, geçmiş yıllardaki ve her an aslında deneyimlerimden yola çıkarak benim anladığım şey kısaca şu. Çekim yasası demek bir şeyi isteyip ondan sonra onu 30 kez aynaya karşı söyleyip ben bunu istiyorum, bunu istiyorum, bu bana gelsin, gelsin, gelsin demek değil. Çekim yasası demek aslında pek çok kaynakta da söylendiği gibi aslında olmak yasası demek. Zaten var olduğumuz şeylerin zihnimizde zaten yarattığımız gerçekliğin realitede ve gerçek hayatta da vuku bulması, gerçekliğimize dönüşmesi, zihnimizde olan şeyin gerçek hayatımızda var olması süreci gibi bir şey benim anladığım kadarıyla. Bu yüzden de aslında ihtiyaç duyduğum, hayalini kurduğum her ne varsa onları kendi zihnime inandırabilirsem, zaten öyle bir hayat yaşadığım inancına varabilirse zihnim, ben zaten o hayatı otomatik olarak yaşamaya başlayacağım. Benim bu konudaki anlayışımı daha detaylı merak ediyor olursanız başka bir video yaparım. Ama o zaman hazırsanız direkt bu senenin Manifest listesine geçiyorum. Hem genel hem de daha spesifik şeylere odaklandığımızda ben ne istiyorum, benim neye ihtiyacım var, bunlara odaklanmaya çalıştım. Sonra da kendime şöyle ufak maddelerden oluşan bir sayfa yazı yazdım. Burada kategorilerim var. Birincisi mesela sağlıklı olma konusu. İkincisi yeterli hissetme ve suçlu hissetmeme hali. Dördüncüsü yaptığım şeylerde başarı. Bunu da böyle alt başlıklara ayırdım. Beşincisi ailemin fiziksel ve mental sağlığı. Altıncısı ilişkilerim falan gibi böyle kabaca başlıklara ayırdım. Sonrasında ise bu yazdığım alanlarda defterimi ikiye böldüm. Sol tarafına şu anki gerçekliğim, ben şu anda mesela sağlık konusunu kendi hayatımda nasıl görüyorum? Burada da olmasını istediğim gerçekliğim, beynime bu tarz bir gerçekliğimin de olabileceğini anlatmaya çalışacağım şeyleri yazdım. Olabildiğince detaylı ve kendi dilimde yazdım. Hani kendim kendime konuşur gibi. Benim aslında hayatımın bazını oluşturan inançlar sisteminin bu sayfanın sağ tarafındaki gibi olması için hem bunları kendime tekrar edeceğim, hem de ben öyle inanıyorum ki ben zaten bunları kendime tekrar ede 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 bu gerçekliği kendime yaratırken otomatik olarak hayatımda da bunlarla ilgili efor harcamaya başlayacağım. Şimdi okurken daha net göreceksiniz nasıl bir sistem olduğunu. Şimdi sağlığımla alakalı statükoda şu anda ben şöyle hissediyorum ve gerçekliğim de bu. Bu arada konuşma diline lütfen takılmayın çünkü bu böyle benim kendi kendime yaptığım bir şey. Vücudum sürekli ağrımaya meyilli. Yaptığım her şeyde çok dikkatli olmam gerekiyor. Yoksa günlerce ağrı çekebiliyorum. Ayrıca vücuduma kalıcı hasar vermeye de çok korkuyorum. Dayanıksız olduğumu düşünüyorum. Postürüm çok iyi değil. Bu benim dansımı da etkiliyor. Hayat stilimi ve enerjimi de etkiliyor. Zaman zaman enerjim çok düşebiliyor. Bu sağlık, vücut, bedensel sağlık. İkincisi cildimle alakalı bir şey yazdım. Cildimde çözemediğim bir akne sorunu var. Nedenini de çözümünü de bulamıyorum. Zaman zaman canımı çok sıkıyor ve bazen beni çok yoruyor. Yüzüm bana bazen hem bakarken hem dokunduğumda hem de içsel olarak hissederken çok kötü hissettiriyor. Şimdi fun part sayfanın sağ tarafını okuyorum. Sağlık. Vücudum çok sağlıklı ve çok dayanıklı. Ona çok iyi bakıyorum. Bedenimle güzel bir ilişkim var. Onun dilinden konuşmayı öğrendim. Hiçbir ağrımsızım yok. Postürüm çok güzel. Her zaman sağlıklı ve fit hissediyorum ve öyle gözüküyorum. Vücudum çok fit olduğu için yoga deneyimim günden güne daha iyi hale geliyor ve tango performansımda da çok hızlı gelişim gösteriyorum. Natural olarak iyi bir dansçı olabiliyorum. Bu benim genel vücudumla alakalı yeni hissetmek istediğim perspektif. Vücudumu böyle yorumlamak istiyorum ve bunun adına çaba harcamak istiyorum.
Bütün bunların doğrultusunda çok enerjik ve sportifim. Hayat stilim cıvıl cıvıl ve çok renkli. Hatta belki buna şey bile eklenebilir. Hani vücuduma bana bunları sunduğu için teşekkür ederim falan gibi şeyler bile eklenebilir. Şimdi ciltle alakalı güzel sözlerim. Cildim çok güzel, her zaman parıl parıl. Onun ihtiyaçlarını doğal hayatımda karşılıyorum. Makyajsızken bile her zaman parlak, sıkı ve sakin bir cildim var. Yüz hatlarımı seviyorum. Ben çok güzel bir kadınım. Ayrıca makyaj da bana çok yakışıyor. <laughs> Çok güzel ya, söylemesi bile inanılmaz keyifli. Saçlarımı da eklemişim tabii ki de. Saçlarım sağlıklı, parlak, yüzüme, cildime çok yakışıyor. Onları eforsuzca bakımlı gösterebiliyorum. Bu saçlara sahip olduğum için çok teşekkür ederim. Çok güzel değil mi? Şimdi yetersizlik konusuna geçiyorum. <sighs> Yetersiz hissetmek. Statikom, yani sol taraf. Hazır mısınız? Arkadaşlar benim karakterimin ve kişiliğimin derinlerine iniyoruz. Hayatımın yapabileceklerimin hakkını vermiyormuş gibi hissediyorum. Aileme yeterince zaman ayırmıyorum. İnsanları yeterince iyi dinleyemeyebiliyorum. İş hayatımda yeterince proje, yeterince inovasyon yapmıyorum. YouTube'a yeterince içerik üretmiyorum. Arkadaşlarıma yeterince destek olabiliyor muyum? Bilmiyorum. Sevgilime ve sevdiklerime sevgimi gösterebiliyor muyum? Bilmiyorum. Benimle dans eden insanlar mutlu oluyor mu? <laughs> Dans konusunda bile gördüğünüz gibi bir performans kaygım var. Yani yetersiz hissetmek deyince hakikaten zaman zaman içine düştüğüm gerçeklik bu. Yani bunu inkar edemiyorum ve gördüğünüz gibi son derece şeffaf paylaşıyorum. Şimdi bu yeterlilik konusunda aslında kendime tekrar etmek istediğim ve hayatımı üzerine kurmak istediğim inanç sistemini sizinle paylaşıyorum. Umarım buna gerçekten zihnimi adapte edebilirim. Yeterlilik. Ben özgün varoluşumla yeterliyim. Hayattaki tüm rollerimde kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. İnsanlara dokunuyorum, dokunduğum her yere ışık saçıyorum. Kendim olarak, kendimi severek ve kendimi yaşatarak hayata en iyi şekilde hizmet ediyorum. Bütün işlerimde ve bütün ilişkilerimde yaratıcıyım, üretkenim, sevgi doluyum, iyi niyetliyim ve bu yaptığım her işe yansıyor. Gerçekten söylerken bile çok mutlu oldum. Yani bunu söylemek o kadar enerjimi yükseltiyor ki. Yani çok iyi. Bu arada farkındaysanız sağ tarafı gelecek zaman diliyle değil, şimdiki zaman diliyle yazıyorum. Çünkü bunları okurken gerçekten o anda o hisleri yaşamak istiyorum. Eğer gelecek zamanla alakalı sürekli yazarsam mesela başıma çok güzel şeyler gelecek, işte güzel bir ev bulacağım, güzel bir işim olacak dersem sanki bu sürekli gelecekte olacakmış algısına zihnim inanıyor ve şu anda her zaman ona sahip olamayacakmışım gibi bir his yaratıyor. Halbuki ben şu anda da buna sahip olduğuma inanmak istiyorum ve şu anda buna sahip olursam bunun zaten yaptığım her bir işe, kendimle nasıl davrandığım, insanlarla nasıl ilişkilendiğim, işimle nasıl ilişkilendiğime vesaire yansıyacağına inandığım için şimdiki zaman diliminde yazıyorum. Şimdi diğer alanlarda da birkaç bir şey paylaşacağım. Mesela yaptığım işlerde başarı diye bir kategorim vardı. Onunla alakalı bu sefer artık sadece sağ tarafı okumak istiyorum. Çünkü sol tarafı doldurmadım. <laughs> Biraz üşendim.
Direkt gerçekliğim olmasını istediğim, zaman zaman tabii ki buna inandığım ama zaman zaman da kendimi hatırlatmakta güçlük çektiğim bazı bir takım güzel şeyleri yazacağım hayatımda olmasını istediğim. Yaptığım işlerde başarı kategorisi. Evet, işimi çok seviyorum. Yeteneklerimi, hayallerimi hayata geçirmeme olanak verecek işler yaptığım için çok mutluyum. Yaptığım işlerde bana iyi gelecek ve benim de ortaya daha çok fayda sağlamama destek olacak sinerjiyi ve o insanları yakaladığım için de çok mutluyum. İş arkadaşlarımla çalışmaktan çok keyif alıyorum ve onlar da her zaman benimle çalışmaktan çok keyif alır. Birbirimizi çok güzel destekliyoruz. YouTube, sosyal medya gibi kendi özgünlüğümü ortaya koyduğum platformlarda olduğum için çok şanslıyım. Kendimi ortaya koymamla ilgilenen binlerce insan olması çok heyecan verici. Sosyal medyada aynı dilden konuştuğumuz, birbirimize ilham olduğumuz bir kitle, bir community inşa ettiğim için ekstra çok mutluyum. Sürekli çok mutluyumla bitirmişim. Belki bir de böyle yine teşekkürler falan eklenebilir. Gönülden yaptığım bütün bu işlerimde değer, sevgi, bolluk, kazanç, başarı ve daha çok fırsat ile ödüllendiriliyorum. Bu hayatta doğru yolda olduğumun bir göstergesi. Şimdi bu son maddemde aslında daha bir sürü şeyim var. Daha spesifik isteklerim de var. Bundan sonra yapacağım şeyi de sizinle paylaşmak istiyorum. Önce bütün kategorileri böyle yazacağım. Mesela ilişkimle alakalı, insanlarla kurduğum ilişkilerle alakalı şeyleri yazacağım. Bir de daha spesifik şeyleri gözümle canlandıracak ve bana hayatta temel olarak böyle Lucky Girl Syndrome tarzı bir mentalite aşılayacak bazı şeyler de yazacağım. Örneğin daha önceki videoda paylaştığım üzere ben önümüzdeki sene bir aksilik çıkmazsa yurt dışına taşınıyorum, Avrupa'ya taşınıyorum. Bu süreçle alakalı konular da aslında oldukça çok planlama istiyor, oldukça çok efor istiyor, büyük değişiklikler olacak hayatımda ve bu değişiklikleri, bu çabayı nasıl karşıladığım, nasıl bir inanç sistemiyle kucakladığım benim için çok önemli, ekstra bence önemli. O nedenle bu süreçte kendime destek olacak inanç sistemlerini kendime yaratmaya çalışacağım. Yine mesela şu tarz şeyler yazmayı düşünüyorum. Taşınırken en çok kaygılandığım konulardan bir tanesi pek çok insan gibi nereye taşınacağım, ev nasıl bulacağım, bütçem buna yetecek mi, istediğim hayatı yaratabilecek miyim, o şehirde sosyalleşebilecek miyim, o şehirdeki hayatım nasıl olacak? Bununla alakalı soru işaretlerim var. Bu soru işaretlerini de kendi gönlümü ferah tutmak için ve en iyisini hak ettiğime, en iyisinin zaten gerçekleşeceğine kendimi inandırmak için yine güzel güzel cümleler yazmayı düşünüyorum. Mesela ev bulma sürecimin ne kadar kolay geçeceği, hayal ettiğim evi ne kadar kolay bulacağım, benim için uygun bir şekilde, benim için uygun zamanda nasıl bulacağım, onu nasıl güzel güzel bir ev yuva haline getireceğim. Hatta belki burada işte daha dream boardlar, biraz daha görsellerden faydalanma, gözünü kapatıp gerçekten hayal etme, o evde olduğunu, o evde uyandığını hayal etme ya da o evi işte o kontratı imzaladığı, tek tek eşya seçtiğin eşyaların geldiği ya da orada bir hayat kurduğun, daha böyle net ve spesifik hayaller de kurulabilir. Ya da o şehirde işte yaşarken Böyle beni heyecanlandıracak bazı hayaller olabilir. İşte güzel bir müzikale gittiğim, güzel bir sinemaya gittiğim, akşam eğlenmeye çıktığım bütün o şeyler, bütün kurmak istediğim arkadaşlıkların böyle minimal kendime sunumunu yapacağım zihnimde. Bu cümlelerde şimdiki zaman kullanmamın sebebi olarak dedim ya, çünkü şu anda onu hissetmek istiyorum diye. Bunun sebebi şu aslında. Mesela ben oraya çok enerjik, çok cıvıl cıvılım dedim ya. Bunu okuduğum zaman zaten otomatik olarak zihnim şöyle bir yapıya gidiyor. Çok enerjik ve cıvıl cıvıl bir İpek nasıl bir İpek? Eğer gerçekten cıvıl cıvıl olsaydım ne yapardım? Zaten o beni aksiyona geçiriyor. Ve mesela diyelim ben çok enerjik ve cıvıl cıvılım, hayata neşe saçıyorum, insanlara iyi geliyorum, kendime iyi geliyorum, kendim olarak hayata katkıda bulunuyorum falan dediğim zaman, buna inandığımda, bir an için bile buna inandığımda mesela oturup bu videoyu çekebiliyorum. Eğer buna inanmazsam ne kadar yetersiz olduğuma, aslında YouTube'da ne kadar az video ürettiğime, işte insanlara acaba iyi geliyor muyum, gelmiyor muyum gibi böyle sürekli olarak kendimi negatif ve daha böyle eleştirel şekilde yargıladığımda bu videoyu asla çekemiyorum. Daha çok diyorum ki yani içimden gelmiyor, ne anlatacağım ki falan gibi daha negatif bir perspektife geçiyorum. Yani aslında şimdiki zamanımızda bu tarz inanç sistemlerini güncellemek isteklerimize doğru doğrudan adım atmamızı kolaylaştırıyor. Gerçekten kendimde bu videoyu açacak, bu videonun karşısında konuşacak, size bunları anlatacak heyecanı, isteği ve motivasyonu bulabiliyorum. Ve o disiplini gösterebiliyorum. O nedenle bence insanın kendi inançlarını, kendi kafasının çalışma şeklini anlaması ve ona eğer ihtiyaç duyuyorsa dönüştürmeyi seçmesi çok önemli. Ve 2024'e dair gerçekten bir hedefim varsa da o hedef buradaki yazdığım cümleleri, bu videoda sizinle de paylaştığım bazı böyle daha detaylı gerçeklikleri olabildiğince sık kendime hatırlatmak. Olabildiğince sık bu manifestation, bu inanç sistemi, bu zihnimin içinde neler oluyor daha iyi transforme edecek, destekleyici şeyler yapmak. Zaten paylaşıyorum biliyorsunuz. 2023'te gerçekten kendimi anlamaya, gerçekten bu hayattan ne istiyorum bunu anlamaya çok zaman ayırdım. Hala her zaman zaman ayırmaya çalışacağım. Buna en çok destek olan şeyler benim daha çok insanlarla konuşuyor olmam, daha çok paylaşıyor olmam, terapi alıyor olmam tabii ki bunun en büyük destekçilerinden bir tanesi. Benim derinde yatan inançlarımı, korkularımı ortaya çıkarmaya hep yardımcı olan şeylerdi. Ve bunu da devam ediyor olacağım ve bu ortaya çıkardığım inançları bana daha iyi gelecek, beni daha çok iyileştirecek inançlarla nasıl değiştirebilirim? Bunların yollarını aramaya da devam edeceğim. Evet, bütün manifest listemi sizinle paylaşmadım çünkü henüz hazır değil. Ama belki tekrardan oldukça başka videolarda, vloglarda bahsediyor olurum. Umarım size de ilham olmuştur. Umarım sizin de geleceğinize, önünüzdeki senenize ve şu anınıza daha umutlu bakmanızı sağlayacak ve tabii ki de sizi harekete geçirecek bu anlamda bir video olmuştur. Benimle de ve bu kitlenin, komünitenin kalanıyla da lütfen yorumlarda paylaşın. Siz ne istiyorsunuz bu yıldan? Hatta hayatınızın geri kalanından nasıl bir insan olmak, nasıl güne başlamak, nasıl bir hayat stili hayal ediyorsunuz?
Ve tabii ki spesifiklere de inebilirsiniz. Çünkü ben de daha spesifikleştireceğim sonra bu örneklerimi. Hep birlikte belki birbirimize ilham oluruz. Öyle sanırım söyleyeceklerim bu kadar. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Yes, çektim işte. İşte çektim. İşte budur. Yapacağım dedim ve yaptım.